Merhaba arkadaşlar, merhaba merhabalar. Size birkaç açıklamam olacak. Ee, bir hafta boyunca, önce birinci konuya gelelim. Bir hafta boyunca ee, neden video atmadım? Tatile gittim arkadaşlar. Ee, tatilde iyi zaman geçirdim. Fethiye'ye gittik. İşte şöyle böyle mi? Şöyle şöyle. İşte ee, güzeldi. Ne diyeyim başka? <laughs> Sıradan bir yerde işte. Sıradan bir otel. Gittik. Ee, iki arkadaşlarımla da gittim. Ee, ama çok video çekme şansı bulamadım. Ee, onu da size söyleyeyim. Ve bir şey daha hatırlatayım. Ee, saat e, yarın veya bugün e, bu akşam vakti böyle sekiz buçuk dokuz gibi e, yeni video gelecek arkadaşlar. sekiz buçuk dokuz gibi pusuda kalın. Yeni video gelecektir. Onu size hatırlatayım. Görüşürüz. Bay bay.